Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile devam ediyoruz arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayferin Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Haydi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet, e, D B'miz iki yüz yetmiş dokuz oldu. Bir yandan birikiyor. Ama e, biriktirebildiğim kadar biriktirmeye çalışacağım. İyi forvetler gelirse onlara atarım. Fest'te Schneider yancı gelirse oraya atabilirim. Onun dışında yılbaşına biriktirmek lazım. Tabi yorumlarda yazmışsınız. Bayağı artık oyun sinir ediyor, oynanmaz hale geldi. Renk maçta sıkıntı bayağı falan diye. Bu sefer hadi bu kırk bondlu takımla oynayalım. Duruma göre öne geçersek ikinci yere Robson'u alıp kırk bir buçuk bonda da çıkabiliyoruz. Ee, burada da kalede Kalusias var. Hadi bu sefer bununla oynayalım. Evet arkadaşlar, eski tadı kalmadı oyunun. Bilmiyorum artık hep sürekli paid transferler geliyor falan. Bitirirler mi, devam mı eder? Yani, e, ama bir şeyler yapmaları lazım. Yoksa özellikle eski oyuncularını kaybetmeye başlayacaklar. Hani video falan çekmiyor olsam ben de bu kadar her gün oynamazdım herhalde. Biraz daha sallardım böyle D B falan, e, bu kadar biriktirmezdim. Görevleri yapmazdım belki de. Çünkü artık gerçekten çok e, dengesizleşmeye başladı oyun. Tadı kaçmaya başladı ama Tsubasa sevdamızdan devam ediyoruz işte arkadaşlar. Ne yaparsınız işte, Tsubasa sevdası böyle bir şey. Vazgeçemiyorsunuz. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hem Tsubasa'da hem diğer oyunlarda arkadaşlar ve teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için. Yine dört yıldız bir rakip geldi bakalım Fransa'dan. Bir şekilde tabletle oynayıp e, ay sonuna kadar Süperstar'a çıkmam lazım yalnız. Buralarda yenilsem de video çekerken. Ama oynayacak vakit de pek bulamıyorum. otuz dokuz Bond ve Genzo. Benim kadroya yakın bu ya. Diaz var. Hakikaten çok yakın benim otuz dokuz Bondlu Genzo'lu kadroma. Konnichiwa. Aldı auto intercept. Sonra. Sonra. Yahoo! Bu sıkıntı burada pas atma adına. Akrobatik Street Dribble'ı da eklemiş. Pas vermez herhalde.
Matchup win bonus aldı. Evet. otuz K geldi ya. Şununla yakalar mı sizce? Deneyeyim mi? üç yüz yetmiş yedi, dört yüz yirmi yedi. Yer değil mi? Deneyeceğim ama ya. Yiyecek büyük ihtimal ama bakalım. İlk atlayışta kurtardı. İyi ki S atmamışım. Kurtardı.
ありがとう。
Mortal Block. Nasıl alıyorsun ya? Nani? Jito coştu Jito. Paid Jito muydu bu? Herhalde Paid Jito'ydu.
相手は僕がさせてもらうよ。
よし来い。
俺がマークにつく。
ここは自分で行く。
Ya bunu almamız lazım aslına bakarsanız. Michael'ı geçemez. Inside Master yüzde kırk, yani iki K stat farkı var. Şut çekerse anca topu çıkarabilir oradan. Dedim ve yaptı.
ロベルトの教えてくれたドライブシュートは無敵なんだ。
Kritiği de var. Yine A ile kurtarır mı dersiniz? A ile kurtarır mı?
行くぜ。
Kurtarır. Full power geldi.
行くぜ。ここで一気に勝負を決めるぞ。
俺は必ずゴールを守る。
そのシュートもらった。
Haydi bakalım.
俺は誰にも止められないぜ。
俺の前を通れると思うなよ。
何？
Bir iki kayma yaptı.
よし、
試してみるか、俺たちの必殺シュート。
ありがとう。ロベルト直伝のスカイウィングシュートだ。
Arigato, arigato.
はあ、いけ。
Üçüncüyü çekebilirsem Santana'yla.
必ず止める。
Ben de kendine diyeyim. You really are amazing. Nasıl giremediniz araya ya?
よし、来い。
わしが相手してやるたい。
Şimdi bunu öyle yapacağım da. Bakalım şut mu çekecek? Pas atarsa, verkaç yaparsa
行くぞ。
わしが相手してやるたい。
Immortal Blow nasıl acaba? Görür müyüz? Full power bastı. Hoş geldin kızım. Hoş geldin. Bu arada momentimizi de düşürdü sanırım Jito. Şu an kızım da benimle beraber ekranı izliyor. Değil mi kızım? Evet. Yavaş, dikkat et. Yine A keç attı.
必ず止める。
Bir You Really Are Amazing daha.
俺が止める。
Bakalım şut mu çekecek? Efendim kızım.
俺が天才ファンディアスだ。
Oo, Rainbow attı.
Kay bakalım hadi oradan. Bu kötü oldu arkadaşlar ya.
Ne babacığım? Bunu doktorunu almış.
Otomatiğe bıraksam A ile yer mi? Rainbow attı, yer.
Doktorunu almış. Ben kardanattan kınıyorsun.
Kay bakalım Ebrar. Hadi kay bakalım. yüz moment farkı var.
Sen nereden onu?
Renk üstünlüğüm var. Statta inanılmaz fark var. Rainbow atmasaydı A ile rahat alırdı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Otomatikte gol yemez umarım. Yumruk mu? Allah Allah, yumruk attı.
İyi de mi koku var?突破させねえぜ。
Zaten bitecek ya. İlk yarı bitecek.
ここで点を取られたらおしまいじゃねえか。顔面ブロックだ。
İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarı ne olacak arkadaşlar.
Hadi açalım.
Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Tamam.
Dikkat et kızım. Dikkat et. Şöyle geçsek Robson'u alırdık. Neyse. Devam. Aynen devam. Elimde Boundary Break'lerde Tamotsu'ler var ama şu an kullanmıyorum kimseye. Natu'yu dörtleyebilirim aslında veya işte ne bileyim.
必ず結果を出してみせる。
Bendeki kırmızı Diaz'a yedek takımdaki ona basabilirim falan ama bekletiyorum.
絶対に勝つぞ。
Ben de kay- kaybetmeyeceğim değil mi?
俺が受けて立つ。
僕が仕掛ける。
絶対に勝つぞ。
よし、いいコースがあるぞ。
Misugi ile ne güzel ben de böyle full power dolduruyordum. O yüzden o e, Rafael çok iyi ya full power doldurmak için. Yüzde kaç yapıyordu bilmiyorum ama Misugi yüzde yirmi beşti mesela. Bakalım bilebilecek miyiz?
中盤を制した者が勝つんだ。
Ha, geçti adam beni.
あ、
Bilmemize rağmen.
相手は僕がさせてもら うよ。
Oo, arkaya da atar şimdi bu.
遠慮なく行くぞ。
Çalım atsa engelleyemeyiz ya. S olsa engeller de yüzde kırk Insight Master A ile engelleyemez. Neyse çalım attı.
サッカーを楽しむ、勝負を楽しむ。
Şu snowboard dribble'ı bulamadık arkadaş, çıkmadı otusu.
よし、
行くぜ。
お前を徹底マーク隊。
行くぜ。
勝負だ。
Sanki beni her türlü geçer gibi görünüyor ama.
ここで一気に勝負を決めるぞ。
Geçti vallahi.
行くよみんな。おう、行くぜ。
Bu New Brazil Football S ver kaçı nerede çıkmıştı arkadaşlar Natu'nun? Ya ben hatırlayamadım ya. Raid maçlara falan da bakıyorum ama nerede çıktı hatırlamıyorum yani. Yedik herhalde. Sonra.
一気に決めるぜ。
Genzo bazen tutuyor da bu biraz zor tutar. Gerçi full power var ama.
受けて立つぞ。
otuz dokuza otuz altı K, dört yüz on dörde beş yüz kırk dört. Hadi biraz şu kritiği yüksek at ya. Gold veya Rainbow. Yoksa yer.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。よし、俺は必ずゴールを守る。絶対に勝つぞ。行くぜ。
ここは自分で行く。
来い。
Hadi kayma yap.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Yapmadı.
いただくぜ。
俺は絶対に負けません。行くぞ。
Hadi Natu bunu kap ve ceza alanı içinden Genzo'ya vur. Yok.
おお、中盤を制した者が勝つんだ。
Bilemedik ya. Of.
かかってこい。僕が仕掛ける。
Bakalım bunu bile, bilebilecek miyiz?
遠慮なく行くぞ。
俺が止める。
ゴールが見える位置まで走るんだ。俺は必ず勝つ。遠慮なく行くぞ。
阻止してやる。かかってこい。
Bir riske daha girdik.
ゴールが見える位置まで走るんだ。必ず勝つ。
まさか。
ここは自分で行く。
わしが相手してやるたい。
Hadi bakalım.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Tsubasa coştu bir kere. Yerden gel.
俺は誰にも止められないぜ。
ありがとう。
kırk bir kayla atabilir miyiz? Önümüzü alıp dibinden mi vursak?
試してみるか、俺たちの必殺シュート。
ロベルト直伝のスタイルウィングシュートだ。
Hadi be Santana. Al maçı bize.
いけ。
Hadi Santana. Üçüncüde daha da kuvvetli vurur eğer bunu atamazsa. Üçüncüye fırsatım olursa. Full power var yalnız rakibin. Gümüş at.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Tuttu.
今でも俺はサッカーが大好きだ。
You really are amazing dostum.
Ya Chester kap şu Ishizaki'nin pasını kap ya. Abi bu kadar da olmaz ya.
お前を徹底マーク隊。
相手は僕がさせてもらうよ。
行くぞ。
Al işte bilemedik.
行くぞー。行くぞー。何何
Hayda.
勝負だ。
Yenildik.
一気に決めるぜ。
そんな。
Yenildik abi. Bunu hayatta kurtaramaz. Son saniyede. Lan benim şansım ya. Son saniyede gol yiyorum hep. beş yüz dokuz moment, dört yüz on dört moment. Ama yiyecek, hiç kurtuluş yok.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Yemedi.
遠慮 なく行くぞ。
Top nereye gitti bakar mısın? <laughs> Topun gittiği yere bak ya. Bize gelse şaşarım zaten. Bu seken toplar bana gelmiyor yani doğru düzgün. on tane top sekiyorsa bir veya ikisi geliyordur bana. Gentile yetiş bari ya. Oo.
ロベルトの教えてくれたドライブシュートは無敵なんだ。
Yedik. <laughs> O Tsubasa'nın o ayağı çok kötü göründü. <laughs> O Tsubasa'nın ayağı çok kötü. dört yüz iki yüz doksan dokuz. Yani her türlü yiyeceksin. Arigato.
ありがとう。
Full power'da olsa belki bir ihtimal. Ama dolmadı.
もらった。
Maalesef yine bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır kaybede kaybede gidiyoruz bakalım.
ここから立て直して反撃だ。
bir sıfır, bir sıfır kaybede kaybede gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet, bir sıfır kaybettik yine son saniyede, uzatmalarda artık yani yediğimiz golle kaybettik. Yapacak bir şey yok. Tablette oynayıp fırsat bulursam, zaman bulursam toparlamam lazım. Go to top. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Yine güzel, zevkli bir maç oldu ama neticede. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve e, diyorum ki köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.